Günaydın sevgili çocuklar. Hazırsanız masalımız başlasın. Zamanın birinde kocaman bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte sevimli bir ördek ailesi yaşarmış. Bugün anne ördek çok heyecanlıymış çocuklar. Çünkü 7 tane yavrusu çıkacakmış bugün yumurtalardan. Ah, yoksa çıkmaya mı başladı yavrular yumurtadan? <laughs> Hadi yavruları birer birer sayalım mı çocuklar? 1 yavru, 2 yavru, 3, 4, 5, 6 yavru. 6 tane yavru çıktı çocuklar. Ama bir tane daha çıkmalıydı. O neden çıkmadı? Anne ördek bunun üzerine biraz daha otursam acaba çıkar mı diye düşündü. Yumurtanın üzerine oturdu, biraz daha bekledi. Ah, çıkıyor. Evet, o da çıkıyor. Yumurtanın üzerinden kalktı anne ördek ve çatlayan yumurtaya baktı. Evet, ondan da bir tane yavru çıktı. Ama o yavru diğer yavrulara hiç benzemiyordu çocuklar. Bu biraz daha iri ve rengi de griydi. Diğer yavrular onu işaret ederek sen çok çirkinsin, sen hiç bize benzemiyorsun dediler. Anne ördek diğer yavrulara dönerek onunla bu şekilde konuşmayın, çok yanlış dedi. Ve bütün yavrularını kanatlarının altına aldı ve sıkıca onlara sarıldı çocuklar. Ertesi gün anne ördek yavrularını alarak ırmağın kenarına gitmiş. Irmakta hepsini yüzme öğretmeye çalışmış. Bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı minik ayaklarını çırparak hepsi yüzmeyi öğrenmeye çalışmışlar. Ama o 6 tane yavru o çirkin ördek yavrusunu hep dışlıyormuş çocuklar. Sen bizimle yüzme, sen bizimle oynama çünkü çok çirkinsin, bizim yanımıza gelme bir daha diyorlarmış. Çirkin ördek yavrusu da bir kenara çekilip ağlıyormuş çocuklar. Çok üzgün bir şekilde keşke ben çirkin olmasaydım. Ben de onlar gibi güzel olsaydım o zaman benimle oynarlardı, beni severlerdi diye düşünüyormuş çocuklar. Sadece küçük yavrular değil, çiftlikteki diğer hayvanlar da onu dışlıyorlarmış. Sen çirkinsin, bizim yanımıza gelme sakın diyorlarmış. Çiftlikte sadece onu annesi seviyormuş, kolluyormuş, gözetiyormuş çocuklar.
Bir gün annesi yemek bulmak için uzaktaki bir gölün kenarına gitmiş. Orada da ördek avcıları yok muymuş o gün çocuklar? Anne ördeği yakalamışlar. Anne ördek o günden sonra çiftliğe gelememiş. Çirkin ördek yavrusu günlerce annesini beklemiş ama bir türlü annesi çiftliğe gelmemiş. O da karar vermiş, çiftlikten ayrılacağım çünkü çiftlikte hiç kimse beni sevmiyor diye düşünmüş. Bir sabah erkenden çiftlikten ayrılmış çocuklar. Çirkin ördek yavrusu her yerde annesini aramaya başlamış. Önüne çıkan herkese annesini soruyormuş ama kimse annesini görmemiş. Evet, annesini bulamamış. Çiftliğe de dönemem artık. Kimse beni çiftlikte sevmiyor demiş. Kendi başına yalnız yaşamaya karar vermiş çocuklar. Bir gölün kenarına gitmiş. Gölde yüzüyormuş. Kendisi yiyecekler buluyormuş. Kendi kendine şarkılar söylüyormuş. Çok mutluymuş. Yalnızmış ama olsun, kimse onu dışlamıyormuş. O yüzden çok mutluymuş çocuklar. Ama zaman geçmiş, hava soğumaya başlamış, kış mevsimi gelmiş, karlar yağmış, karda oynamış, oynamayı çok seviyormuş karlarda. Ama yiyecek bulmak çok zorlaşmış çocuklar. Ne yapacağını bilememiş. Bunları düşünürken bir köylü çıka gelmiş, bunu görmüş. Onu çok sevmiş, onu almış, ben sana çiftliğimde bakarım diye onu evine götürmüş. Gerçekten dediği gibi ona çok güzel bakmış çocuklar. Büyümüş, gelişmiş, daha da güzelleşmiş çocuklar. Yaz mevsimi gelince onu doğal ortamına göle bırakmış çocuklar. O da gölde bıcı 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 yüzerken şöyle bir kendine bakmış. Aa, o da ne? O çirkin ördek yavrusu gitmiş çok güzel bir kuğu. Evet, kuğuya dönüşmüş. Meğerse ta baştan beri bu çirkin ördek yavrusu kuğuymuş çocuklar. Yumurta yanlışlıkla ördek yumurtaların arasına karışmış. O yüzden bütün bunları yaşamış. Biraz ileride kuğuları görmüş ve onların yanına gitmiş. Kuğular, gel bizimle birlikte ol, sen de bize benziyorsun demişler. Evet, gerçek ailesini bulmuş çocuklar sonunda. Onlarla çok mutlu bir hayatı olmuş. Çok mutlu olmuş ondan sonra çocuklar. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş çocuklar. Birisi anlatanların başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de masal kahramanların başına. Evet, başka masallarda buluşmak dileğiyle çocuklar. Hepinizi öpüyorum.